Merhaba sevgili arkadaşlar. Uzunca bir ara vermek zorunda kaldık. Öncelikle hepimize geçmiş olsun. Zor süreçler yaşıyoruz fakat bir yandan da ayağa kalkmak zorundayız. Bu süreçte video çekmek benim için gerçekten çok zordu. Hala da çok zorlanıyorum. Başka şeylerle uğraşmak zorundaydık. Başka şeylere zaman ayırmak zorundaydık ve bunları yapmaya çalıştım. Bunun için de şimdi yine şöyle bir duyuru yapayım. O depremi yaşayan bölgelerdeki arkadaşlarımızdan hani yardımcı olabileceğim varsa, bana ulaşırsa en azından bir kere konuşmaya çalışırım. Tavsiyelerde bulunmaya çalışırım. Çünkü biz ayağa kalkmak zorundayız. Yaralarımızı kendimiz sarmak zorundayız. Eğer başka bir alternatifimiz yoksa bu sınava da hazırlanmak zorundayız sevgili arkadaşlar. Bu yüzden bizlere daha çok iş düşüyor. Her şeyden önce ben bir öğretmenim ve daha sorumlu bir şekilde bundan sonra çalışmak zorundayım. Hem kendimizi ayağa kaldırmalıyız hem ülkemizi ayağa kaldırmalıyız. O yüzden kusuruma bakmayın. 2 haftadır hiçbir video atmadım. 6. hafta videosunu bugün atacağım. 2-3 günlükte bir tekrar programı önereceğim. Bu bir toparlanma süreci olacak. Yani bir an önce toparlanmak zorundayız. Fakat bütün bunları söylerken bir şeyi ısrarla size söylemek istiyorum. Arkadaşlar, sınavlarda gelir, geçer, her şey olur, biter. Ama lütfen sevgide cimri olmayın. Sevgiyi zamana bırakmayın, yarına bırakmayın. Yani önceliklerimizi dengeleyelim. Sevdiklerimizi de ihmal etmeyelim lütfen. Çünkü bugün varız, yarın yokuz, ne olacağı çok belli değil. Samimi olarak söylüyorum. Bu programı da ben size söz verdim. Sonuna kadar devam ettireceğim. Hala 5 aylık bir süremiz var. 2 haftalık bir gecikmemiz olacak ama biz yine bu 5 ayı en iyi şekilde değerlendireceğiz. Hatta ÖABT'yi programa önümüzdeki haftadan itibaren ekleyeceğim. Normalde 2. ayın sonunda, yani 8. haftanın sonunda ekleyecektim ama 7. haftadan itibaren başlatacağım. Onu da programa bir şekilde böyle ikişer saat ekleyerek yürüteceğiz arkadaşlar. Bu program devam edecek. Aynı zamanda önümüzdeki hafta özellikle bu videoları tekrar bir tarayıp neleri izlememiz gerekir, hangi durumda video izlemeliyiz, hangi durumda izlememeliyiz gibi genel bir değerlendirme rehberlikte yapacağım. Şimdi videomuzda çok fazla lafı uzatmayalım. Biz ayağa kalkacağız, biz yürüyeceğiz, biz kendi yaralarımızı tımar edeceğiz dedik. Geldik 6. hafta programına. 6. hafta programında neler var? Sevgili arkadaşlar, bizim bu zamana kadar program geliştirme ve öğretim yöntem tekniklerini bitirmiş olmamız gerekiyordu. Bu süreçte bunların bir tekrarlarını, soru çözümünü, hatta branş denemelerini sürdürelim. Tarihten 5. haftada 2 tane konu vermiştim ben.
Türk tarihi ve Türk İslam tarihi, yani İslamiyet öncesi Türk tarihi ve Türk İslam tarihini hatta biraz da hızlı geçin demiştim. Çok uğraşmayın buralarla demiştim. Çünkü buraları bir profesör gibi çalışıyorsunuz çoğu zaman. Akademik düzeyde çalışıyorsunuz. Diğerlerine zaman kalmıyor. Çok yoruluyorsunuz. Bu sizin işinizi zorlaştırıyor. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Birçok derste böyledir ama özellikle tarihte şu bir gerçektir. Bazı detaylar sorularda öğrenilir. Yani bir anda ben okudum, yaptım, bitti, her şeyi öğrendim diyemezsiniz. Bugün zaten tarih ve bir de öğrenmeye başlayacağız. Öğrenmede neler yapabiliriz, hangi videoları izleyebiliriz, onlarla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi tekrarda ne yapabilirsiniz? 2 gün eğer kendinize bir tekrar programı yapacaksanız birinci gün PG okumaları ve soru çözümü, Türkçe dil bilgisi hızlı tekrar. Tabii bu Türkçe dil bilgisi hızlı tekrarda ben size branş denemeleri çözün ve branş denemelerini çözdüğünüzde de şunu mutlaka yapın demiştim. Hani yanlışlarımız var ya, bu yanlışlarımız hangi konulardan? Eğer konuları belirlersek, diyelim işte noktalama işaretleri, noktalama işaretlerinde 3-5 branş denemesinde hepsinde yanlış yapıyorsak demek ki onu tekrar etmemiz gerekiyor. Yani dil bilgisinin bütününü değil de en çok takıldığınız sorularda yanlış gelen konuları tekrar ederseniz birinci günü buna ayırırsanız iyi olur. İkinci günde bir hızlı ÖYT tekrarı ve soru çözümü yapabilirsiniz. Mutlaka bir hızlı okuma. Kendi notlarınız varsa özellikle kendi notlarınızdan okuyun arkadaşlar. Yani her şeyde sürekli video izlemeye çalışmayın. Tarihten de ilk iki konu, yani Türk ve Türk İslam tarihini tekrarını ve soru çözümünü yapabilirsiniz. Ondan sonra bu programı, yeni programı uygulamaya başlayabilirsiniz. Peki şimdi tarihte geçen hafta çok net bir şekilde söylememiştik. Neler yapabiliriz? Tarihte nasıl bir yol izleyebiliriz? Bakın sevgili arkadaşlar, şimdi herkes sıfırdan hazırlanmıyor. Geçen yıl hazırlananlar var. İşte geçen yıl yeterli puanı alamadı, bu yıl tekrar hazırlanıyor. Eğer böyle bir durumunuz varsa ben size özellikle şu benim 38 videoluk pratik anlatımı öneririm. Yani bu videolarda aslında eksik yoktur arkadaşlar. 27 sorunun en az 25'ini bu videolarda bulursunuz. Hızlı bir anlatımdır. Hemen soru çözmeye geçin. Hani 38 videoda öyle 100 video falan izlemenize gerek yok. Ama temeliniz zayıf ve ilk kez hazırlanıyorsanız benim 109 videoluk seriyi izleyebilirsiniz. Yeterlidir. Notları da Telegram grubumdan bulabilirsiniz. Telegram'da bu Tarihmatik 1 adlı grupta bütün soruları falan ben zaten bedava yayınlıyorum biliyorsunuz. Ama ısrarla şunu da söyleyeceğim. Yani bu tamam beni izleyin falan çok da önemli değil arkadaşlar. Ramazan Yetkin'den anlıyorsan onu izle. Mehmet Celal Özyıldız'dan anlıyorsan onu izle. Ama şunu ısrarla söylüyorum bak yukarıdakini. Eğer temelin varsa, geçen yıl çalışmışsan 38 videoyla işi bitir. Yani çok fazla uğraşma. Bir de benim soru çözümleri var. Mutlaka onları izlemeni öneriyorum. Hatta o soruların hepsi Telegram grubumda vardır. Oradan alıp çöz. Kendi yazdığım sorulardır. Bakın yıllardır ben bir şey söylüyorum. Hep ezbere dayalı çalışmalar yapıyoruz. Dolayısıyla yorum analiz sorusu geldiğinde takılıp kalıyoruz. Ben soruları biraz daha yorum analiz şeklinde yazıyorum ve geçen yıl değişen sistemde yorum analiz soruları zaten geliyordu. Daha da çok gelmeye başladı. Hatta mümkünse biraz TYT soruları falan çözün. Yani bunların çok faydası olacaktır. Sadece ezber sizi kurtarmaz. Ezber bugünlüktür. Ezber en fazla yarınlıktır. Uzun süreli bir sınavda işinize yaramaz. Mantığını anlamaya çalışın. Şimdi gelelim öğrenmeye. Öğrenmede neler var? Öğrenmede de eğer temeliniz varsa Salih Yıldırım ve Ömer Ekici ile işi bitirebilirsiniz. Yani bu ikisinden birini izleyebilirsiniz. Bunların videoları az. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Temelim var, geçen yıl çalıştım, kendi notlarım var veya sağlam bir kaynağım var. Direkt okumayla geç. Arkadaşlar her şeyde video izlemek zorunda değilsiniz. Detaylı çalışacaklar için Ayşegül Aldemir Hoca'nın 60 civarı videosu var. Onu da öneririm. Ama bu detaylı çalışacaklar için, ama tekrar tekrar söylüyorum. Bakın şu çok önemli. Her derste mutlaka uzun uzun video izlemek zorunluluğunuz yok. Belli bir çalışma yaptıysanız, bazı derslerde iyiyseniz mutlaka onlarda kısa çalışmalar yapın. Bir de soru çözümleri ve çıkmış soru analizleri şart. Salih Yıldırım'ın çıkmış soru çözümleri var. Hani soruları çözüyor orada. Onları izlemenizi özellikle tavsiye ederim. Hatta temeliniz varsa dahi o soru çözümlerini izleyin ki görmediğiniz, yapamadığınız bir bakış açısı olur. Onu öğrenirsiniz. Öğrenmede de böyle bir yol izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki şimdi bir de sorularınıza cevaplar vereyim. Bu süreçte bazı sorular gelmeye başladı. Aslında en sona yazmışım ama ilk başa ben şu soruyu alayım. KPSS sınavı ertelenir mi? Malum yaşadığımız felaketten dolayı bazı sınavlarda ÖSYM düzenleme yaptı. İşte Milli Savunma Üniversitesi MSÜ sınavını erteledi mecburen. Ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı arkadaşların çok fazla beklentisi var. Hani uzun süre ertelenebilir gibi beklentisi var. Zaten açıklanan sınav tarihi dikkat ederseniz 2 yıldır oldukça ileriye atılmıştı. Sınavın ben ertelenme ihtimalini zayıf görüyorum açıkçası. En fazla YKS ile bir ayarlama yaparlar ise 1 ya da 2 haftalık bir erteleme olabileceğini düşünüyorum. Onun dışında çok uzun süreli erteleme beklemeyin ve kendinizi bu sınav yine aynı tarihinde olacakmış gibi hazırlayın. Peki konuların tamamını bitirip soru çözümüne geçsem olur mu? En büyük yanlışlarımızdan biri olur olursa. Konuların tamamı bitmez arkadaşlar. Bakın kendi dersimden örnek vereyim. Tarihte Türk tarihini çalıştım.
Türk İslam'a geçmeden mutlaka soru çözmelisin. Çünkü bugün çalıştığını yarın unutursun. Soru çözmezsen pekişmez. Bakın birinci okumada, birinci çalışmada kesinlikle %50'sini, %60'ını daha akşam olmadan unutursun. Onun için tekrarlar ve onun için soru çözümleri var zaten. Sürekli tekrar edeceksin. Sürekli onlara geri döneceksin. Hatta sarmal biçimde bir soru bankasına bugün başlıyorsan bir soru bankasına 2 hafta sonra başlayacaksın. Arkadan da soru çözerek geleceksin. Ki ben programları hep tekrarlı yapıyorum zaten. Bakın her zaman söylediğim söz nedir benim? Uzun süreli sınavlarda, bu YKS'de de böyledir, KPSS'de de böyledir. Tekrar sınav kazandırır arkadaşlar. Bu sınavlar tekrar sınavıdır. Yani yoksa konuları 2 ayda bitirtirim ben size. Rahat bir şekilde de biter. O yüzden konuların, bir dersin tamamını bitirmeyi kesinlikle beklemeyin. Sağlam bir şekilde bir konuyu, bir üniteyi bitirdiğinde hemen sorusunu çöz. İkinci üniteye geçtiğinde yine eski üniteden soru çözerek ilerle. Arada dön eski üniteden soru çöz. Arada dön eski üniteyi oku. Yeni üniteye geçerken 15-20 dakika ve eski üniteye göz at. Bütün derslerde bunu mutlaka uygula. Kesinlikle konuların tamamını bitirip soru çözmek en büyük yanlışlardan biridir. Tekrarları hangi sıklıkla yapmalıyız? Tekrarları her gün yapmalıyız. Bakın her gün çalıştığın derse bir rapor tut. En son 15-20 dakika çalıştığın derslerin başlıklarını bir tekrar et. Her hafta bir gün tekrar gününüz olsun. Hafta boyunca çalıştığınız dersleri tekrar edin. 4 haftada bir, 2 günlük veya 3 günlük duruma göre bir tekrar kampınız olsun. Ay boyunca tekrar ettiklerinizi yapın. Konuların ve bütün derslerin yaklaşık yarısını bitirdiğinizde, ki ben bunu yapacağım, bir ara kampınız olsun. Bu ara kampta o zamana kadar işte 4 gün olur, 5 gün olur, bir hafta olur bu. Çalıştığınız bütün dersleri hızlıca bir tekrar edip onların sorularını çözün. Yani biraz daha soru çözümü yapın. Bir de bütün dersler bittikten sonra zaten bir konu kampı yaparsın, bir soru kampı yaparsın, bir deneme kampı yaparsın. Yani tekrarları hangi sıklıkla yapacağız? Günlük, haftalık, aylık ve tabii ki arada bir, sonda bir, birkaç olmak üzere farklı farklı kamplarla tekrar yapacaksın. Ben alanı da çalışmak istiyorum diyenler var ısrarla bana bu programı yaptığımdan beri, baştan beri var. Arkadaşlar onlara önerim şu: tamam alanı çalışın. Bunu ben daha önce de söylemiştim ama 4 saat kadar benim yaptığım bu programı uygulayın. 4 saate ek olarak alan çalışması haftada 3 gün veya haftada 4 gün ekleyin. Yani haftada bir kere 28 saat benim bu programa çalışmanız gerekiyor. Bunu isterseniz 4 güne yayın uzun çalışanlar için. İsterseniz 7 günün tamamına yayın, 4'er saat, 2'şer saatte alan oraya yerleştirebilirsiniz. Bunlar önemli sorulardı. Yine aklınıza gelirse sorularınızı Yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Şimdi 5. hafta ödevlerimiz nelerdi bizim? Tarihten 2 konu vermiştik. Bunları bitirdiğinizi varsayıyorum. Bunlar bitti olarak görüyorum ama bu hafta da bunları hızlıca tekrar edip sorusunu çözeceksin. Matematikten geçen hafta konu vermemiştim. Soru vermiştim. ÖYT'den de 4 konu kalmıştı. Onları bitirmiş olmanız gerekiyor. Paragraf çözmeye de yine devam ediyorduk. Peki yeni süreçte biz neler yapacağız? Tarihten 2 tane konu, hatta 3 tane konu vereceğim. Osmanlı kuruluş yükselme, bir de Osmanlı kültür medeniyet. Şimdi peki ben niye böyle bir sıralama veriyorum? YouTube'da falan birçok hocamız Osmanlı siyasi tarihini ayrı, medeniyeti, kültür medeniyeti ayrı anlatıyor. Kültür medeniyeti hatta başta anlatıp siyasi tarihi sonra anlatıyorlar. Ve birçok arkadaşımız da önce kültür medeniyet çalışıyor, sonra siyasi tarih çalışıyor. Arkadaşlar ben milli eğitimde öğretmenim. Dolayısıyla 16 yıldır gördüğüm, bildiğim bir tecrübe var. O tecrübe de doğru olan bana göre şudur. Kuruluş yükselmeyi çalışmadan kültür medeniyet çalışmak anlamlı değil. Kuruluş yükselmeyi çalışıp bir mantığını anlayıp arada kültür medeniyet çalışır. Daha sonra duraklama, gerileme, dağılma şeklinde geçerseniz orada önce bir klasik dönem kültür medeniyetini anlıyorsunuz. Sonra 17, 18, 19'da hani o ıslahatlar sürecindeki değişmeleri de anlama açısından daha iyi olacaktır. Benim zaten videolar bu sırada benden takip edenler bu sırada takip etmeye çalışsın. Emin olun daha iyi anlayacaksınız. Zaten Milli Eğitim kitapları da böyle organize edilmiştir. Yani demek ki uzmanların da bildiği bir durum var arkadaşlar. Yani önce bir Osmanlı'yı tanırsın, sonra kültür medeniyetine geçersin. Kültür medeniyet çünkü biraz da ezber gerektiren kavramlarla dolu bir yer. Sen Osmanlı'yı tanımadan o kavramları nasıl hatırlayacaksın veya nasıl öğreneceksin? Ama biraz Osmanlı'yı tanırsan ne yaparsın? Kavramları gördüğünde o tanıdığın bünyeye bir bakıma o kavramları yerleştirerek daha kalıcılığı sağlarsın diye düşünüyorum. Matematikte artık problemlere geçiyoruz. Denklem çözme ve sayı problemleri. İki tane konumuz var. Bakın matematikte de benim programı devam ettirenler aslında çok ilerlediler. Ufak tefek de olsa zayıf olanlar bile soru yapmaya eminim başlamıştır ve yaptıkça da kendinize güveniniz gelecek. Öğrenmeye başlıyoruz bu hafta. Öğrenme psikolojisine giriş, klasik koşullanma, bağlaşımcılık kuramı, bitişiklik kuramı 4 konu. Zaten 8-9 konu var. Yarısını bu hafta, yarısını da diğer hafta bitireceğiz. Paragraf çözmeye veya Türkçe branş deneme çözmeye bu hafta devam edeceğiz. Nasıl bir çalışma programı var? Yine paragraf Türkçe branş deneme bir gün, bir günde PG ÖYT branş deneme. Bak haftayı ikiye böldüm. Şunu yapabilirsiniz arkadaşlar.
Türkçe branş deneme çözdüğünüz gün paragraf çözmek zorunda değilsiniz. Ama diyorsan ki benim zamanım var hocam, ben bol bol paragraf çözeyim. Çözün arkadaşlar. Paragraftan zarar gelmez. Hatta paragraf hayat kurtarır, sınav kurtarır. Bunu da unutmayın. Çünkü paragraflar gittikçe zorlaşmaya başladı. Bir de bütün derslerde paragraf çözmek soruları anlamayı kolaylaştırıyor. Tarihi 4 güne yaydım. İşte 3'er saat ve 2'şer saat olmak üzere. Bu kadar konuya bence yeter. Ama özellikle temeli olmayanlar, o 109 videoluk uzun serilerden çalışacak olanlar için bunlar yetmeyebilir. 1-2 saat artırmaya çalışın arkadaşlar. Yani bir derste 3 video bitirmeye çalışın. Öğrenmeyi yine 11 saat verdim yaklaşık. Yaklaşık zaten 24-25 saatte öğrenme bizim için yetecektir. 2 haftada bitirebiliriz. Ancak bakın tekrarları da verdim. İşte pazartesi diyelim birinci günü pazartesi olarak alırsanız Türkçe tekrarı. Salı günü ÖYT tekrarı. İşte Perşembe günü PG tekrarı. Tabii bu tekrarlarda en zayıf olduğumuz konular. Hani branş denemeleri ben size yaptırıyorum ve analiz edin diyorum ya. Yanlışlarınızın hangi konulardan olduğunu yazın diyorum ya. Hangi konudan çok yanlış yapıyorsun? Bu hafta mesela PG'den diyelim A konusunu belirledin, onu tekrar et. Haftaya B konusunu tekrar et. Yani sürekli böyle eksik belirleyerek onları tekrar edeceksin. Haftanın tekrarında da yine PG'yi, ÖYT'yi haftanın tekrarına, yani son güne de koydum. Tabii Türkçe, tarih de tekrar edeceğiz. Tabii burada öğrenmeyi eklememişim arkadaşlar. Şuraya mutlaka öğrenmeyi de hafta boyunca çalıştıklarınızı ekleyin. Şöyle ben şuraya el yazısıyla ekleyeyim. Öğrenme de olsun mutlaka. Bunlar dikkat etmeniz gereken noktalar. Bu hafta lütfen artık şunları toparlayalım, yapalım. Önümüzdeki hafta daha sağlam bir şekilde ilerleyelim. Unutma, sen yaralarını tımar edeceksin, sen ayağa kalkacaksın. Sen ayağa kalkarsan hepimiz ayağa kalkacağız. Hoş kal, hoşça kal.